Herkese merhaba arkadaşlar. Bir videoda daha karşınızdayım. Yine bir korku oyunu. Ee, Wick adında bir e, farklı bir korku oyunu. Daha önce hiç e, oynamadım. Pek de duymamıştım. E, bakalım bir deneyeceğiz nasıl bir şeymiş. Start diyelim, başlayalım. Psikolojik korku oyunu olarak geçiyor. Tabi e, bir ormanda geçiyor. Gece atmosferi ve e, paranormal olaylar e, oluyor. E, bakalım nasıl paranormal olaylar hep birlikte göreceğiz. Space'e basıyor, evet. İlk defa oynuyorum. Onu söyleyeyim.
Yeah, I've heard the story.
No, it's true. It was a long time ago. The house burned down. The parents died, but their kids' bodies were never found.
Dun dun dun.
You guys, stop. You're creeping me out.
Bir arkadaş grubu sanırım.
Don't worry, I'll protect you.
I'm serious.
Get a room.
Those kids used to play in these woods, but one by one, they disappeared.
Muhtemelen kampa falan geldi bunlar.
People used to come up here and leave stuff in case the kids were still alive. They left candles burning, but the candles moved in the night.
Stop it.
Nobody would let their kids come up here after that.
Like that guy last year?
Like he didn't just skip town or something? Don't tell me you're buying this.
No, I know one of the kids he was with. They were up here playing Wick too.
For real?
Would you calm down?
What was that?
Someone's out there.
Can we go back now,
Bu da neydi?
Quiet.
please?
We're here. Don't take the blindfold off until we're gone. Good luck.
See you at six A M If you live.
Bunlar ayrılıyor mu? Saat altıda görüşürüz dedi. Onlar başka yere gitti. Bizim karakter başka yere gittik sanırım. Evet. Dur bakalım. Evet, çadırımızdan çıktık mı? Ha, uyku tulumundan çıktık sanırım. Çadır olmadığına göre etrafta. Niye şöyle F P S düşük gibi sanki ya? E'ye basacakmışız. Ne oluyor lan? Hmm. Topla. <laughs> Baykuş.
Ya mum eriyor bakın. Aa, ha, dur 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 dur. Ha, translate. Aa, bir saniye. F'ye basacaktık herhalde. Şöyle. Böyle mi oluyor? Şimdi bunu alalım. Heh. Dur hocam ya. Heh. O ne lan? Ne böyle? Terk edilmiş bir ev. Soba var lan. Hmm, girelim bakalım. Ağzına sıçayım. Allah belasını versin. <laughs> Abi. Abi bir garip oldum. Zıpladım lan resmen. O ışık ne lan öyle? Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Aha. Anladığım kadarıyla şunları sürekli bulmamız lazım. F'ye bas. Al onu. Yürü. Yürü gidin. Ağzına sıçayım. O ne lan? Zombi mi lan o? Kaç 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 kaç. O ne lan öyle? Lan nasıl bir yere düştüm ben ya? Abi ya. Yürüdükçe mum eriyor. Ee, bir de köpek mi var yani şimdi? Abi mum eriyor dur. Lan yürü git. Lan mum eridi. Allah belasını versin, mum gidiyor. Dur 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 dur. Ağzına sıçayım. Ne oluyor lan? Abi abuk subuk sesler geliyor valla. Kaç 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 baba geliyor. Ah! <laughs> Temiz bir dövdü bizi. Tipe bak. Bu ne lan? Abi. Allah'tan yüzü böyle şey değil. Korkutucu falan değil de. Evet. Devam edelim. Ama yani o ilk göründüğü anda acayip korktum. Tamam. Tamam, buraları geç. Yine devam ediyoruz bakalım. Ben bir su içeyim. Suyumu hazırladım. Evet. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Atmosfer acayip acayip. Yani köpek sesi falan da. Bir de köpek kovalamasın ya. Şöyle biraz gidelim de. Mumları bulmamız lazım yürüdükçe çünkü mum eriyor. E, kaldığımızda da eriyor. Çok hızlı eriyor yani bu kadar. Tabii gerçek hayatta bu kadar hızlı erimez de. Bak bak gidiyor, mum gidiyor. Bu ne lan? Ya of Allah'ım ya Rabbim ya. Şu mum nerede lan? Bir dur ya. Koştuğumuz zaman da yoruluyoruz. Ee, kaldık mı böyle şimdi? N H F'ye basıyorduk, tamam. Oo, bu arada beş tane kibrit diyor lan. Tamam. Acilen mum bulmamız lazım. Evet tamam. Dur bakalım şimdi F'ye bas tekrar. Nasıl oluyor lan? Alacak mıyız? Heh, alıyoruz evet. Ondan sonra yak. Tamam, teşekkürler. Öf.
Ağzına sıçtığımın yine geliyor bak. Koş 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 koş. Ya bu mal ne istiyor benden ya? Hay Allah'ım ya. Saat altıya kadar yine hayatta kalmamız lazım galiba. Amaç o. Kamp. Kapalı mı lan? Bak yine geliyor. Ben şöyle kaçayım da. Koş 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 koş. O sesi duyduğun zaman kaç abi. Evet, gece on iki oldu. Gelme oğlum. Ağzına sıçtığımın. Allah belanı versin ya. Of. Arkadaş ya. Nasıl bir şey lan bu? Abi şu anda beynim yani böyle karıncalandı. Böyle bir karıncalanır ya. Acayip oldum şu anda ya. Bu ne lan?
I'm coming, honey bunny.
Uf, arkadaş. Kibritim kalmadı. Gelme abi gelme. <laughs> Şöyle ormanlık şeylere, ağaçların arasına mı girmem gerekiyor? Yorulduk ya. Neredesin lan? Ağzına sıçtığımın. <laughs> Görmedi. Ben kaçarım. Şaka maka kibrit bitti abi. Vallahi bitti. Ya nerede abi bu şeyler? Ben nereye geldim böyle ya? Ya buraya gelince bir sesler mesler değişti vallahi. Son bir tane kaldı. Aha. Gelme lan. Mumlar nerede ya?
Of Allah'ım ya. <laughs> Bitti. Vallahi bitti. Şimdi bakalım kibrit nereden bulacağız? Şöyle koşsam rastgele bulabilir miyim acaba ya? Vallahi şansa kaldı işimiz artık. Bu ışıklara mı gitmem gerekiyor? Bilmiyorum ki nasıl yapacağız. Of. Acayip bir şey ya. Atmosferi süper. Evet. Devam edelim. Hı. Bir de en baştan başlatıyor ya. Evet. Orada bir ışık var. Işıklara doğru gidin. Galiba mum var orada. Evet. Anladım. Mezarlık mı lan? Nasıl bir şey bu böyle ya? Yok şömine. Yıkılmış bir ev. Tamam. Bir durursan. Evet. Bunu toplamam... Ne oluyor? Ha.
It's for when the bandages come off.
Yani bu eşyaları top... Yine aynı olay. Yine korkuttu. Yani... Hmm. Tamam. Yani... Abi nasıl bir ses bu ya? Şimdi şöyle etrafa bakacağız. Şurada bir mum var. Bakayım oraya doğru gidelim.
Dur bakalım. Of, yine mi burası ya? Neredeydi lan? Şöyle gitsek. Mum eridi ya. Ya burası yak abi, kibrit yak. Hiç bakmıyorum. <laughs> Kaç kaç abi kaç. Ya bas git. Ağzına burnuna. Arkadaş ya. Arkadaşlar. Tamam, ben daha fazla <laughs> devam edemeyeceğim valla. Ee, devamının gelmesini istiyorsanız altta e, yorumlar kısmında belirtin. Ee, devamını çekeyim. Ama şimdilik bu kadar olsun yani. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.